Narlı bile bağlanmış Marmara'ya.
Evet. Bir şey söyleyebilir misiniz bize olayla ilgili?
Olayla arkadaş daha iyi biliyor. Ben e, dışarıdaydım. Ben yedim.
Tabii canım, bunun aşağısı.
Evet, yani onu da
Bunun altında bir ada daha var.
Ha, Tavşan Adası değil mi?
İşte bir ada daha var yani. Onun altı.
He.
Onun altı. Karabülyan'ın oralarda.
O gün sert esiyordu herhalde.
Evet. Biz bahçedeydik gerçi arkadaşlar. Da esiyordu.
Eyvallah. Ge- Geziyor hepsinin hepsi, gemiler falan hepsi geziyor ama yok.
Şey yapsak arkadaş gitti. Engin abi oraya şey yapıver bir zahmet de.
Taş liman. Taş liman.
Nerelerde arama yapıyorsunuz? Ne zaman kayboldu arkadaşlar? Şu şeye, kameraya güzel abi.
Pardon. Cumartesi herhalde.
Cumartesi akşamı. Ee, en son e, on buçukta dokuzdan on buçuk arası e, arkadaşlarla buluşuyorlar. Ayrılıyorlar iki kayık.
Evet.
Ondan sonra bunlar ağ atmaya çalış, ağ atıyorlar yine. Ondan sonra bir daha da haber alınamıyor.
Siz aramalara katıldınız mı?
Evet.
Kimler var orada? Kimler arıyor yani şu anda?
Şu anda mı? Şu anda e, bir askeri gemi, sahil güvenlik, helikopter, e, Zodiac bot, e, balıkçı arkadaşlar, özel tekne, karadan, e, yayan bir şekilde, jandarma. Yani herkes faaliyette şu anda.
Falan olmuş mu?
Kaybolma anında imdat çağrısı
Yani kayboldukları nasıl anlaşıldı?
e, ertesi gün arkadaşları göremedik. Kayıkları da göremedik burada.
Yani yaklaşık on iki saat sonra anlaşıldı kayboldukları.
Limanda. on iki saat, on iki saat sonra demeyelim ya. on iki saat değil. E, ne oluyor? İşte sabah e, dokuz gibi falan.
on iki saat olmuş gene abi.
Yine ortalama on iki saat.
Cumartesi günü çıkmadı mı onlar?
Hayır.
Valla.
Yani çıktı ama en son buluşma anı Ha.
En son gören arkadaşlar var.
bu gören var yani. En son tabii en son birlikte olan e, iki kayık yan yana muhabbet ediyorlar.
Öyle mi?
E, ondan sonra ayrılıyorlar. O öbür kayık limana giriyor, öbür kayık balığa gidiyor. İşte kaybolan arkadaşlar tekrar. Ondan sonra haber alınamıyor. Telefonlar e, cevap vermemiş. En son saat yedi, yedi buçuk gibi de üçüncü şahsın, lardan birisinin e, annesi aramış zannediyorum. E, onunla görüşmüşler. Balıktayız falan demiş. Ondan sonra da bir haber yok. Telefonlar kapanmış.
Evet.
Olta aslında balığı da oltacı.
Evet.
İşte arkadaşlarına yardıma diye gidiyorlar zannediyorum.
İkisi yardımcı.
Üç kişi. Yani, yani evet.
İkisi yardımcı.
Üç arkadaş da arkadaş olarak balığa çıkıyorlar. İşte havanın yani eseceğini pek tahmin etmiyorlar herhalde. Etmediler zannediyorum.
Hava sonradan patlıyor.
Yani.
Diğer arkadaşların hepsi Erdekli herhalde.
Erdek'te hepsi. Evet.
Konumları nedir? Yani evli, bekar.
Yani bekar zannediyorum. Bir tanesi nişanlı olduğunu duydum.
Hepsi bekar.
Bir tanesinin diğerleri bekar.
Öyle baktım tam Cemal orada.
Aramaya başlamış.
Öyle polis bekletmiyordu beni şimdi beklemeden.
Bir ipucu elde edemedik yani.
Yok. Ne sandal var,
Bana diyor aşağı in. Verdim para dedim, ineyim aşağı.
ne kişilerden bir haber var.
Yani parça olabilir işte, ne bileyim bir, bir şey parçası olabilir.
Orman arabalarını koymuşlar her şeye, hani yollara. Orman
Altına
Engin abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah iyi haberlerle gelirler. İnşallah, inşallah.
Can yelekleri nasıl çıkmadı? Güzel be abi. Karaya da gitse. Karaya da vursa çakar yani.
Diyor komutanlar.
Gece yani.
Gece gece tabii. Biz diyor dönüyoruz. Biz de bir iki ay açacağız, sonra biz de geleceğiz diyor. Son konuşmaları, görüşmeleri o.
Sence nasıl olmuş olabilir?
Valla büyük ihtimalle <clears throat> kayık küçük olduğu için hava çok esiyordu. Bir deniz aldı tekne içeri.
Kendi kendine böyle boşalıyor.
Onun suyunu yenerken bir deniz daha aldı. O şekilde battığını düşünüyorum ben.
Yani böyle bir durumda imdat isteyemezler miydi?
Zamanları olmadı ki. Yani tahminim o.
on gün on beş gün düzeldi. on on beş gün sonra gene.
Cumartesi günü saat beş buçuk sularında şu oturduğumuz bölgeden denizden hareket ediyorlar. İşte biraz evvel dediğim gibi dokuzda, dokuz sularında gece başka bir balıkçı arkadaşlarla denk geliyorlar. Biz Erdek'e dönüyoruz. İşte biz de bir iki ağ açacağız, ondan sonra geleceğiz diyorlar kayıp arkadaşlar. En son haberleşme bu.
Bunlar üç kişiler kayıkta.
Üç kişiler.
Kayığın pozisyonu nedir?
Kayık küçük. Yani balıkçılığa elverişli bir tekne değildi de.
Küçük bir kayık.
Küçüktü yani.
Evet.
Kendileri de biraz acemi çocuklar.
Evet.
Yani deniz tecrübesi fazla olmuyor arkadaşlar.
Hani senin küreklerin dedim kayıkta.
O da yok.
He. Küreksiz denize gidilir mi dedim. Hayatından mı oynuyorsun dedim. Benim kayığım bak adaya insan götürdü sekiz metre. Çocuğumla üç sefer kavga ettim. Kürekler dükkanda duruyor, kürekleri almıyorlar diye.
Yok Mehmet abi sağ ol.
Küreksiz oğlum denize gitme dedim. Bana dedi ki Ömer amca benim makine çok güzel. Oğlum makine Allah yapısı değil. İnsanlar böyle kalbi tutuyor gidiyor. Bir pislik gelmiştir dedim boruya. İstop eder, kayalara gidersin. Hayatınızla oynarsınız. Ah dedi sen böyle dedin ya dedi benim motor bu akşam arıza da yapar dedi.
Yanındaki arkadaş da dedi ki Ömer amca senin iyiliğin için söylüyor, sen ters anlıyorsun dedi. Ne yapayım? Kısmet artık inşallah sağ salim.
İnşallah.
Ama yüzde yüz motor bindirdi abi. Çünkü burada trolcü çok.
Yani motor bindirdi derken istop et.
Başka bir motor mu çarptı diyorsun?
Başka motor bindirdi.
Karanlıkta fark etmedi.
Şimdi burada gece trol çekiliyor. Gemilerimiz burada var.
Ha, bir de o var yani.
Bak gemilerimiz burada. Allah razı olsun görev yapıyorlar. Orada bir tane adam telefon elinde paralı. Orada bir tane adam telefon elinde paralı. Daha gemi ipini çözmeden hop bildiriyorlar. Aa, kaçın gemi geliyor. Onun için gemiler yetişemiyor buna. Yani seri bir şey olması lazım. Gece burayı tarıyorlar. Benim çocuğum
Abi.
Var öyle bir iki tane. Ne yapalım?
Kolay gelsin. Arama kurtarma nereden geldi?
Sahil güvenlik.
Sahil güvenlik, Erdek'in sahil güvenliği.
Hayır, Çanakkale.
Çanakkale'den.
Hı hı.
Ne zamandan beri arama yapıyoruz?
Sabah sekiz buçukta botu suya attık.
Sekiz buçuktan beri denizdeyiz.
Evet.
Bir emare var mı bulgu?
Şu an için yok.
Şu an için yok. Devam edecek mi aramalarımız?
Tabii tabii.
Evet. Kaç kişi katılıyor aramalara?
Va- araçta tim komutanı var. Eğer onunla konuşursanız sevinirim.
Tamam, teşekkür ederim.